Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte harika, yumuşacık yaban mersinli muffin yapacağız. Ben bu tarifi kadınlarbilir nokta com'a özel olarak hazırladım. kadınlarbilir nokta com eğlenceli, farklı içerikler bulabileceğiniz harika bir web sitesi. Şimdiden tavsiye ediyorum. Bu muffinler de sabah kahvaltılarınızın ve çay saatlerinizin yıldızı olacak. Onun da garantisini veriyorum. Hadi gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. üç su bardağı un kullanıyorum. Bir paket hamur kabartma tozu kullanacağım. iki tane yumurta kullanıyorum. altı yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı var. bir su bardağı artı çeyrek su bardağı esmer şeker kullanıyorum. iki su bardağı yaban mersini kullanıyorum. Ve yaklaşık üç yüz yirmi mililitre kadar da süt kullanıyorum. Gramajlarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hem bardak ölçülerini hem de gramajlarını açıklamalara yazacağım. Yapması inanılmaz kolay oluyor yaban mersinli muffini. Hemen yapmaya başlayalım. Ayaklı mikser kullanacağım. Elinizle de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Oda sıcaklığında tereyağını mikserin içine aldım. Oda sıcaklığında olması çok önemli. Eğer buzdolabından çıkarmayı unutursanız o zaman bir on saniye mikrodalgaya atın. Hemen biraz kendini bırakacaktır. İçine esmer şeker alıyorum. Ben yaban mersinli muffin yaparken esmer şeker kullanıyorum. Çünkü hem biraz daha karamel tadı oluyor hem de biraz daha nemli oluyor. Ama eğer evinizde esmer şeker yoksa yerine toz şeker de kullanabilirsiniz. İsterseniz yarım yarım da kullanabilirsiniz. Şimdi tereyağı ve şekeri iyice, e, iç içe geçene kadar yaklaşık iki üç dakika çırpıyorum. Tereyağı ve şeker tamamdır. Şimdi içine biraz vanilya özütü ekliyorum. Bunu malzemelerde saymadım çünkü eklemeseniz de olur. Ama bence vanilya aroması hoş bir tat katıyor. Ve de içine yine oda sıcaklığında iki tane yumurta ekliyorum. Her şeyi karışana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Yumurtalar da tamam. Şimdi unu ve sütü ekleyeceğim. Şöyle ekliyoruz onu da. İlk önce unun içine hamur kabartma tozunu aldım. Onu şöyle bir karıştırdım. İyice iç içe geçtiğine emin oldum. Daha sonra yine ayaklı miksere geçiyorum. Bu sefer biraz un, biraz süt ekleyeceğim. Yani ilk önce unun şöyle yaklaşık üçte bir kadarını ekliyorum. Şimdi bir düşük devirde çırpacağım. Karıştığını görünce biraz süt ekleyeceğim. Sonra biraz un ekleyeceğim. Öyle değiştire değiştire ekleyerek ikisini de her şey güzelce karışana kadar çırpmaya devam edeceğim. Ve tamamdır. Unu da sütü de yaklaşık üçer kere de güzelce ekledim. Bunu böyle yapmamızın sebebi ikisinin iyice karıştığına emin olmuş oluyoruz bu şekilde. Şimdi mikserin başlığından kurtulabilirim. Hemen hazırladığımız kek harcının kıvamını da sizlere göstereyim. Şöyle hafif akışkan bir kek harcı arıyoruz. Yine kenarları her, e, kekte, muffinde yaptığımız gibi mikserin kenarlarını güzelce sıyırıp tekrar hamura yediriyoruz. Ve ondan sonra bol bol yaban mersinini harcın içine alıyoruz.
Tekrar karıştırıyorum. Artık bu sefer spatula ile karıştırıyorum. Çünkü yaban mersinlerinin ayaklı mikserde kırılmasını, dağılmasını istemiyorum. Ve tamamdır. Şimdi bunları önümde gördüğünüz muffin tepsisinin içine alacağım. Ben şöyle kağıt kalıplar kullanıyorum. İsterseniz tepsinin içini yağlayıp kalıp kullanmadan da yapabilirsiniz. Elime bir dondurma kaşığı aldım. Ben böyle muffin, cupcake yaparken dondurma kaşığı kullanmayı çok seviyorum. Çok rahat, ortalığı kirletmeden kalıpları doldurabiliyoruz. Ve de şöyle tepsiyi, kalıpları ağzına kadar dolduruyorum. Muffin yaparken kalıpları ben her zaman için ağzına kadar dolduruyorum ama fırının fanını asla çalıştırmıyorum. Çünkü fırının fanını çalıştırırsanız fanın yarattığı hava akımından dolayı kek kabardıkça sağa sola doğru oynamalar olacaktır. Ondan alt üst fansız olarak çalıştırıyoruz. Ben şimdi hazırladığım hamurla bütün kalıpları dolduracağım. Ondan sonra yüz seksen derece fırında muffinleri güzelce kabarıp kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık yirmi dakika sürecek. Ondan sonra fırından alacağım ve nasıl olduklarını sizlerle paylaşacağım. Yaban mersinli muffinler fırında yaklaşık yirmi üç dakika kadar kaldı. Güzelce kabardılar, kızardılar. Ondan sonra onları fırından aldım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sağ sol oynama olmadı. Çünkü fırını fansız çalıştırdık. Harika gözüküyorlar ve mutfağım şu anda inanılmaz kokuyor. Bol bol yaban mersini koyduğumuz için şöyle kağıtlardan artık yaban mersini taşıyor. Nefis gözüküyor. Hemen şöyle ufak bir tanesinden de tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Yumuşacık. Esmer şeker kullandığımız için hafif bir karamel tadı var. Bol yaban mersinli. Şeker dengesi bence çok yerinde. Sabah kahvaltılarında kahvenin yanına muhteşem olur. Umarım siz de evinizde yaban mersinli muffin yapmayı denersiniz. Kadınlar bilir nokta com'a hala üye değilseniz oraya da üye olmayı unutmayın. Çünkü ailesi ve kendisi için her şeyin en iyisini kadınlar bilir. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.